Arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte öyle şey videolar çekmeyeceğim. Sadece size bir şey söylemek için video açtım. Ben <laughs> sınıf arkadaşlarımın bazılarıyla bir de iki B'den, ben iki A'dayım. iki B'den de bir arkadaşım var. Onun, onunla bir, onlarla birlikte bir grup kuruyorum. Şarkı grubu. Kurucu benim. Bir de Ece diye bir arkadaşım var ama o dans etmiyor. Ben dans ve şarkı söylüyorum. O başka bir işi var. Ben katılan <laughs> bir şey söyleyeyim. Ee, grubumuzun adı Stars olacak arkadaşlar. Ee, katılacak kişiler çok fazla var ama tabii onlar işlerini yapacak. Ben varım. <laughs> Ben bildiğiniz ben Zeynep. Zeynep Azra diye bir arkadaşım var. iki B'den Poyraz var. Bizim sınıftan Poyraz var. Irmak var. İpek var. Ada var. Ece var. Ece demiş miydim ya? Hmm, Irmak Özde, Irmak var. İşte böyle arkadaşlar. Ee, kapım açık şu anda, odanın birazcık ses geliyor. Videolarımız da çıkmadı. YouTube kanalımız da yok ve İngilizce şarkılar olacak. İlk şarkımız çıkınca size yeni video açarım. Ağaç, bir tane ofisimiz olacak ama küçük böyle ağaç evde. <laughs> Yani İpek arkadaşım düşündü bunu. Sadece bazen oraya gideceğiz. Birazcık komik bir yer olacak ama olsun. Ah, işte öyle arkadaşlar. Video yüklenmiş mi diye bakacak Ada arkadaşım. Ece arkadaşım. Ee, gözlük kapı adı ben de. Ece arkadaşım dans eden kişilere yardım ediyor. Bizim sınıftan Poyraz dans ediyor. Zeynep Azra dans ediyor. Diğer Poyraz ışıkları ayarlıyor. Öyle. Ada video yüklenmiş mi diye bakıyor. Ee, Poyraz da dans ediyor. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay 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 bay. Arkadaşlar çok mutluyum. İlk şarkımızın adı Star, Stars grubun adı ya. Ee, I Like Pink olacaktı. Melodisini falan ayarladım. Çok eğleneceğiz. Orada video çekerim. Ama şarkılar İngilizce şarkılar olacak. Yani. Bay bay. Arkadaşlar İpek arkadaşımla ben dans ve şarkı söyleyeceğim. Hmm, Poyraz arkadaşım yanına dans edecek. Zeynep Azra arkadaşım da dans edecek. Bay bay. Arkadaşlar şunu söylemeyi unutmuşum. Ee, Toy diye bir arkadaşımız da var. Onun ne iş yaptığını unuttum. Bay bay.